Selam durası oldum. Giderim cananım o mazlum yare. Mecnun etti beni, gezdim avare. Say ettim aklıma, oldum biçare. Kul eyledi beni, kölesi oldum. Bülbül figan ile başlamış zare. Demiş ki fayda yok benden o yare. Kesildi mümkünüm, bulunmaz çare. Can elimden vurdu, ölesi oldu. Derman olur mu bu onulmaz derde? Candan sevdiğimi gördüm ellerde. Lokman gelse vallah bulunmaz çare. Saçımı başımı yolası oldu. Parçalandı yürek oldu bin pare. Ömürden geçiyor günler ne çare. Alıp da haberim götüren yare. Düşmanıma selam durası oldu. Yaktın yüreğimi saldın bin derde. Arayıp dururum seni her yerde. Bana bel bağladın gözün ellerde. Çekip de mazeri burası oldu. Teşekkürler ediyorum, saygılar sunuyorum.